Sevgili arkadaşlar merhaba. Rap İn Play programında rapinplay.com üzerinden bizlere başvuran rapçi arkadaşlarımızı ve rap sever genç arkadaşlarımızı ağırlamaya, sizlerle tanıştırmaya devam ediyoruz. Bugün Rap İn Play'in konuğu Koşan mahlasıyla Uğur Koşan bizlerle beraber. Merhaba Uğur, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim şükür.
İyi görünüyorsun zaten.
İyiyim, iyiyim.
Rahat ol.
Rahatım ya.
<laughs> Harika, harika. Peki bu kadar rahatlatan ne seni? Yaptığın müzik mi? Yazdıkça rahatlıyor musun?
Yani müziği rahatlamak için kullandığım söylenemez aslında pek ama tabii yazmak insanı rahatlatıyor biraz da olsun.
Değil mi?
Yani.
Ne zamandır rap müzik yapıyorsun?
Ne zamandır ben 2014'ten beri zaten müzikle ilgileniyorum. Yazıyorum söz falan filan. Amatör müzik yazıyordum. Hani rap parçaları yazıyordum, paylaşmıyordum. Amatör müzikleri paylaşıyordum. Rap biraz meşakkatli geliyordu o yıllarda. Hani küçüğüm daha, nasıl yapıldığını bilmiyorum. Hani free beat'ten haberim yok. O dönemler. Yazıyorduk, kendi arada arkadaşlarımla birlikte paylaşıyordum. 2018'de en son yazmaya başladım beat üstüne, demo şeklinde demolar almaya başladım. Sosyal mecralarda paylaşmaya başladım. Sosyal medya hesaplarımda arkadaşlarıma falan attım tekrar.
İlk olarak sosyal medyada paylaşmaya başladın, tepkiler aldın.
Aynen. Ondan sonra tabii tepkiler aldım. Çok güzel olmuş, devam et. Flow'ların çok iyi, liriklerde başarılısın falan filan. Ki ben rap'e başladığımda benim etrafımda rap yapan birisi yoktu. Veya bizim hani bulunduğum, büyüdüğüm yerde bir stüdyo.
Nereden ilk olarak esinlendin? <clears throat> Yani seni etkileyen bir, mesela bir sanatçı mı seni etkiledi, bir söz mü?
İlk yerde rap dinliyordum zaten. Hani 9 yaşımdan beri dinliyordum.
Nedir seni rapin içine çeken?
Ya şimdi ben zaten müzikle içli dışlı büyüdüm. Hani müziği severim. Bir süreden sonra amatör müzikte anlatmak istediklerini anlatamıyorsun. Bir şeylerle kısıtlı kalıyorsun. Hani her istediğin konuya değinemiyorsun. Veya şarkı 2,5 dakika sürse zaten bir melodiye uygun kalman lazım. Onun hani çerçevesinde, o çerçeve içinde bunları yayınlaman lazım. Ama rap öyle değil. Rapte serbestsin. Flow'larını, liriklerini kontrol ettiğin sürece istediğin yere dokunabiliyorsun.
Yayınlanmış eserlerin var mı şu an?
Yayınlanmış bir tane eserim var.
Nerede yayınlandı o?
YouTube. YouTube üzerinden.
YouTube'da yayınlandı. Genelde YouTube üzerinden yayınlayıp oradan tepkilere bakarak yürüyorsunuz değil mi? Öyle bir şey var.
Yani genelde öyle değil. İmkanlar dahilinde. Gönül isterdi ki bütün sosyal platformlarda, hani dijital platformlarda yayınlayalım ama ne daha o kadar gelişmedik.
Hı hı. Artık dijital çağda her yerden çok rahatlıkla yayınlayabiliyorsunuz. Buna zaten biz de aracılık etmek isteriz.
Ya. Aha.
Gerçekten iyi şarkılar yazan, gerçekten dünyanın dertlerini anlatan ya da işte bu müzikle dünyanın dertlerini unutturan müzisyenlerin her zaman <clears throat> müzik camiasında olmasını isteriz.
Yani amacımız unutturmak değil, tam aksi göz önünde bulundurmak. Hani ben rap'i ne kendi sorunlarıma, tam kendi sorunlarımdan bahsediyorum ama kendi sorunlarımı hani toplumsal olayların çerçevesi altında hani bahsediyorum şarkılarımda. Örneğin ne bileyim hani biz Çin'de yazıp sokağı anlatmıyoruz mesela. Hani şu anda zaten çoğu parçalar öyle. Adam hani jacuzzi'sinde yazıyor şarkıyı ama sokaktaki çocuğu anlatıyor. Hani iş inandırıcılığını yitiriyor.
Sevgili arkadaşlar, Rap In Play'de Koşan'la programımız devam ediyor. Şimdi ondan bir şarkı alacağız. Ölür müyüm acaba dinliyoruz.
Karanlık bir sokakta kapattım bu gözlerimi. Beat'e tutuldum ve kastım ulan dişlerimi. Bu son sardığım harbiden titrettim. Sarılan ben değil temiz düşlerimdi. Çık sokağa karıştır talan et kocaman şehri. Ölür müyüm acaba ben de görmeden yerimi? Ya da terk etmeli bu semti iyisi bu şehri. Susturamıyorum kafamdaki lanet sesleri. Yaylanın sokakları ilk kez bu kadar dar geldi. Fevzi Çakmak'ta öylece bir ileri bir geri. İsmek Mexico City bizlerin bad tripleri. Hava soğuyor kafam düşüyor harlı ateşi. Loş sokaklar boş caddeler susmayan sirenler. Kafamın içinde şimdi şeytani fikirler. Organize çetelerle soğukkanlı cinayetler. Bir de daha kirlenmemiş bembeyaz o siciller. Hey bu sokaklarda gasp edildi benim düşlerim. İstanbul'un cafcaflı taraflarında gezmedim. Ben Beyoğlu'nda bir villada dünyaya gelmedim. Bu semtin sokaklarında kirlendi lan gençliğim. Salaş pantolon giy ve hadi dal dar sokaklara. Oyun oynamadın ki sen çevirdim parkta. Aynasızlar gelince bütün eşyayı zulalla. Sonu yok bu yolun sen ne kadar hızlı olsan da. Bir mahkum misali şimdi ellerimde pranga. Hızlı olmalısın keke, adalet yok sokakta. Asla boyun eğmedim, karşı çıktım haksızlığa. Erkek değil el kaldıranlar kadına. Sokağın çocukları kimseyi incitemez ki. Zaten hayat vurmuş onlara en büyük darbeyi. 15'inde aşık olmuş ile uyuşmuş. 17'ye geldiğinde psikolojisi. Biraz sessizlik, biraz alkol, bir de deniz kenarı. Hangi bünyemde bu kadar huzur yarattı? Tam almışken bütün bırakma kararı. Bir anla birlikte yine gözlerim karardı. Cansever misali homie nöbetteyim sokakta. Uykusuzluğum eşdeğer bir bekçi memuruyla. Saat sabah 5 suları bir cinayet kuytuda. Faili meçhuldense de zanlı gayet ortada.
Peki günün birinde sen de şöhretli bir rap şarkıcısı olsan ve çokça konserler versen, albümlerin çokça satsa ve sen de hali vakti yerinde bir rapçi olsan o arabalara binmez misin?
Evet. Bilmem neden bilmem. Gerek duymam ya. Hani öyle 100 bin dolarlık arabalar, 200 bin dolarlık arabalar. Hani bir sedan kasa araba da yeter. Eğer bir gün araba alırsam ama hani lüks bir araba mahallemdeki çocukları gezdirmek için alırım.
Harika. Güzel duygular. Zaten müziğin güzelliği, müziği yazdıran şey insanın içerisinde kalbinin henüz taşlaşmamış yumuşak kısmından çıkan melodiler zaten bunlar. Ama bazen taş gibi de olabiliyor. Senin sözlerin de daha çok protest sözler.
Evet.
Bunları yazarken nereden besleniyorsunuz? Tabii ki sokaktan.
Yani yaşadığım olaylardan zaten sokakta içli dışlıyım. Hani 9 yaşımdan beri sokaktayım, geziyoruz, tozuyoruz, gördüklerimiz şeyler var. Hani ne bileyim biz çoğu öyle kafelerde takılan gençler değiliz. Hani bir kafedense mahallede bir parkın çardağı bence daha mantıklı, daha rahat geliyor hani bize. Çünkü kafede oturuyoruz, millet bize bakıyor, sahte tavırlar, yapmacık tavırlar. Hani en azından doğal değil. Ama bizim takıldığımız yerlerde doğallık var. Hani gördüğüm olaylarda zaten sağımda gördüğüm, solumda gördüğüm, hiçbir zaman yaşamadığım olayı görmediğim bir şey anlatmadım.
Hı.
Veya bire iki katarak anlatmadım.
Peki sence gayet normal, parka hiç gitmemiş, evinde sabah okuluna giden, öğleden sonra okuldan gelen, akşam annesinin yaptığı yemeği yapan, sabah da annesinin güzel temizlediği, okula gönderdiği bir çocuk rap yapamaz mı?
Yapabilir. Örnekler var. Stabil. Yapabilir. Ama bakış açısı farklı şimdi. Hani herkes rap'e farklı açıdan başlar. Mesela adamın parası yoktur, rap'e başlar. Rap'te para olduğunu öğrenir. Veya bir kıza olan sevdasını anlatmak için rap'e başlar. Örneğin kendi hayatındaki sorunları anlatır. Kimseyle konuşamaz. Kağıdın sesi çıkmaz, kağıt dinler. Hani bir insan anlatsa ya boş versene der ama kağıt dinler. Sayfalarca yazar, anlatır, derdini çizer, döker.
Bak bu güzelmiş.
Veya tanınmak ister. Hani çok tanınmak ister. Saçmalar, saçmalar. Yani sadece tanınmak olur amacı. Ama hani benim rap'e başlama amacım bunlardan biri değil.
Hı hı.
Hani konuşulmayanları konuşturmak veya konuşamayanlar için konuşmak.
Yani bir nevi toplumun sesi olmak ya da gördüğümüz sorunların sesi olmak.
Yani alt kesimin. Alt kesimin.
Peki alt kesim diyoruz. Rap hep 2000'li yıllarda underground'da, o yılları pek bilmeyebilirsiniz. Hep underground aşağılarda yapılan, evet yani o yıllarda aynen söylediğin gibi bir parkta bir araya gelip yapabiliyorlardı sadece müziği.
Eski müzikleri dinliyorum.
Yapılan mekanlar yoktu. Bizim yaptığımız gibi büyük festivaller yoktu ki o zaman rap şarkıcılar çıksınlar.
Bir süre sonra şu an rap artık geldiği noktada neredeyse genç arkadaşların %70'ten fazlasının bir beat üzerine sözler yazmaya başlayarak, videolar çekerek ilgi duyduğu popüler bir hale geldi.
Tabii.
Sence rap'in popüler olması rap müziği geliştirir mi? Yoksa rapçilerin istemediği bir şey mi?
Rap'in popüler olması rap müziği geliştirir. Herkes rap yapsın, niye yapmasın ki? Herkesin tarzı kendine. Adam arabesk rap yapar, kalkar, mumble rap yapar. Efendime söyleyeyim hip hop yapar, trap yapar. Yapar adam hani afro trap yapar. Hani herkes yapsın, sıkıntı yok. Ama hani tarzı var, tarzı yok. Ben hiçbir tarzı kötülemiyorum ama benim tarzım hip hop, underground hip hop veya protest hip hop, protest rap yani. Şimdi kalkıp ben trap yapamam. Dinlemediğim, açık bir söylüyorum, trap fazla dinlemiyorum. Zaten rap yapıyorum ama rap dinlediğim MC'ler sayılıdır. Bir elin parmağına geçmez. Hani Gazapizm veya Heyecan. Geri kalanı tam çıkan her parçaya kulak asıyorum. Hani nasıl olmuş, iyi mi falan diye pek de ama dikkatimi çektiği söylenemez. Hani genelde arabesk dinliyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, Rap İn Play programında Koşan'la sohbetimiz devam ediyor. Şimdi sırada bir şarkısı var. Şarkısının ismi Ama Yok. Koşan'ı dinliyoruz.
Bu yokuşun sonunda yüklü para, bolca alkol işler gitmez sarayında depresyon, bir de karakol cebinde 50'lik paketle ye memurdan karambol. Gözlerine bayağı bandın, neden kotun fazla bol? Birden beliren ölüm düşüncesi kaçıncı evre, hayallerim bir çıkmazda umutlarım avare. Bunun bir üstüyse havale geçirmeden kimseye lan dökülmem ben yerlere. Kolumdaki bir şey değil, zihnimdeki derin kesik kesikler oluşur oluşum bitişinde lirik. Bekleme faydası yok, doğal değil sentetik, kasılmakken kasılmak bu olay psikolojik. Sorunların had safhada hologram halislerin, birdenbire kendinden geçen kanlanmış gözlerin, kontrolsüz bir şekilde kastığın o dişlerin, gecenin bir saati söylenen plansız sözlerin. Sonra böyle olmaz öyle ekmeklere yağ sürmeler, aç yatarken bak çocuklar bu düzeni övmeler. Cebindeki para için yaptığın kul kendisinden başkasını düşünmeyen gevşekler. Ama yok şimdi eksilmek, ben bu yoldan geri dönmem. Varoş deyip ötekileştirenlere taviz vermem. Elime bastığımda geçmişe hüzünlenemem, belki bir gün yeniden. Ama yok ya güvenmem. Ama yok şimdi olmaz, ben bu yoldan geri dönmem. Varoş deyip ötekileştirenlere taviz vermem. Elime geldiğimde geçmişe hüzünlenemem, belki bir gün yeniden. Ama yok ya güvenmem. Ama yok böyle olmaz, fiyaskolar safsatalar, hapsatanlar, koşturanlar, aç yatanlar böyle olmaz. Ama yok bir düzen cebinde yanında yok onlar. Hiçbir şey yok kaybedecek ama yok böyle olmaz. Karanlığın içinden çıkan aydınlık sabahlarda, evsizler çatı olan ücra kuytu sokaklarda. Yok ama yakamdan düşmez bela, adım çıkmış 9'a market patlatacağım kuru sıkı silahla. Evinden uzak ölüme yakın şekilde kumar masasına oturmak birden Azrail'le. Ona karşı kurtaramaz seni bir emanetle. Gel kendine ya da gelme, keyfin nasıl bilirse.
Bayık gözler kafam önde etiketken semtimde. Sokaklarda her şey edilmişken farklı manipüle. Bir parçalarım çalacak bu şehrin her yerinde. Sonra koşan sesleri yükselecek bu şehirden. Yok ama değil öyle söylentiler böyle işte. Böyle işte kafam güzelken dağınık sözlerle. Masumlaşınca tüm oyunun bitecek gibi gelmesiyle gözümü açmak istemem bir sabah nezarette. Racon Tuzla 2020.
Peki gidiyor musun konserlere? Hiç gittin mi rap konseri?
Bir kez gittim. Milyon Fest'e gittim zaten.
Hı hı.
Gazap'ın konseri vardı.
Hı hı.
Onun için gittim zaten.
O da çok başarılı bir arkadaşımız Gazapizm.
Evet.
Son zamanlarda da yaptığı şeyler çok seviliyor.
Evet.
O konserlerin ruhu da ayrı.
Tabii ki de.
Herkes o kadar uzun sözleri açıkçası <laughs> yani seyirci nasıl ezberliyor ve söylüyor hep beraber. Ben de çok anlayabilmiş değilim ama bravo vallahi yani.
Tabii ki de. Zaten seyirci oraya giderken şarkının çoğu sözü aklında olmuyor yani bence benim fikrim bu yönde. Beat'i duyunca, karşısında sanatçıyı görünce şarkıya eşlik ederken birden mırıldanmadan söylemeye geçiyor.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz programa katıldığın için.
Tabii ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Son olarak Rap İn Play izleyicilerine söylemek istediğin bir şey varsa bu kameradan alalım.
Yürüdükleri yoldan eminseniz, yürüdüğünüz yoldan eminseniz korktuğunuz adımlardan korkmayın. Devam edin. Vazgeçmeyin.
Her zaman ileri hedefinizdeyse ona doğru yürüyün diyorsun.
Tabii ki de.
Tebrik ediyoruz. İnşallah başarılı şarkılar yapmaya devam edersin. Güzel şarkılar yaparsın. Biz de senin albümlerini dinleriz.
Umarım.
Peki, çok teşekkürler. Evet, Rap İn Play'de bugün sizlerle beraberdik yine. Koşan bizlerle beraberdi. Koşan mahlasıyla. Sizler de rapinplay.com üzerinden başvurarak Rap İn Play'e katılabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın diyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.